Tarımsal üretime katkıda bulunan Çorum Belediyesi 80 dönümlük arazide buğday yetiştirecek. Konaklı bölgesinde bulunan tarlaya ilk tohumlar atıldı. Önümüzdeki yaz yapılacak hasadın ardından buğdaydan elde edilecek un ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın “Ekilmedik tek karış yer kalmasın” talimatı üzerine Çorum Belediyesi Düvenci Köyü yakınlarındaki su terfi istasyonunun çevresinde bulunan araziyi tarıma kazandırdı. Mülkiyeti Çorum Belediyesi'ne ait olan 80 dönüm araziye daha önceden yağlık ayçiçeği ekimi yapılmıştı. Hasadı yapılan ayçiçeğinden elde edilen yağsa Çorum Belediyesi tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştı. Üretime ara vermeyen Çorum Belediyesi aynı araziye şimdi de buğday ekimi yapıyor. Hasat sonunda elde edilecek un ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, tarımsal üretim konusunda farkındalık oluşturmayı ve tarıma elverişli arazileri üretime kazandırarak ülke ekonomisine katkı sunmayı hedeflediklerini söyledi. Başkan Aşgın, tarımın ve gıda temininin son derece önemli olduğu bir dönemde Çorum Belediyesi olarak yaptığımız bu çalışmalarla üretimi artırma noktasındaki gayretimizi ortaya koyuyoruz dedi.